Evet, selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün Genç Bisiklet'ten yeni tekerlerimizi taktırdık. Bu şehir tekeri. Bilmiyorum gözüküyor mu? Diğer lastikler beni bayağı yoruyordu. Şunlar. Değiştirdik. Allah'ım kaza bela vermesin. Hayırlı olsun. İnşallah Rahman. Bakalım bundan sonra nasıl bir yol olacak. Hayırlısı. Burası arkadaşlar Esenler Ayazma Caddesi'nde Ayazma Eczanesi'nin tam karşı sokağı. Güzel abiler, güzel işler yapıyorlar. Allah'ım abilere daha hayırlı işler, bol kazançlar nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.